XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda dünyadaki en vahşi ve manyak oyunu oynuyoruz. Ve bu oyundaki amacımız dünyadaki en dandik, en iğrenç arabayla başlayıp yolumuzun üstündeki bütün zombileri yok ederek kaçmak. Ve bunu yaparken de arabamızı geliştirmek. Yani oyunun başında görüyorsunuz, şuna bak, böyle dünyadaki en kötü arabayla başlıyoruz yani. Araba böyle paslı, dandik mi dandik. Şu an cebimizde 20 lira var ve gelişmeliyiz, daha zengin olmalıyız. Arabamızı mükemmel yapmalıyız. Çünkü bakın böyle burada bir harita var ve bu üstteki sarı nokta biziz. Ve buradaki çarpı da bizim gideceğimiz yer. Çünkü dünyayı artık zombiler bastı ve kurtulmak için tek şansımız da oraya gitmek. Ve XO ailesi alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları sadece bir saniye içinde yaparsınız ve beni aşırı mutlu edersiniz. Şimdi hadi bakalım, hazır mısın senin minik dandik araba?
Bak ya, şimdi çakacağım bir tane, buna görecek dandikmiş. Ben bir kere mükemmel bir arabayım lan.
<laughs> Doğru, sen dünyadaki en mükemmel arabasın gerçekten. Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım kardeş.
Bak bak senin çakal manyak. Şimdi cebimizde şu an 20 lira var. Hadi bakalım bunun arabamızın birazcık benzin miktarını arttıralım. Çünkü yolda benzin biterse kalırız yani. Güzel, benzinimizi aldık. Hadi bakalım şimdi gidelim. Hadi bakalım şimdi çıktık yollara şu an. Mis mis. Bak zombiler var yolda. Çarp hepsini, çarp. Bak bak manyak zombilere bak. Bütün dünyayı sarmışlar ya. Şuna bak, her tarafta zombi var. Görüyor musun çakal araba?
Görmez miyim ya?
Belli zaten, görüyorsundur. Sen en yakından görüyorsun. Bak benzin bitecek. Anam benzin bitiyor lan, kalacağız burada. Zombiler bizi yok edecekler ya. Annem bak üstten bir tane geliyordu, gördüm ben. Şimdi benzin bitti, hadi bakalım. Yolda da bu zombilere çarparak ve uzun süre giderek para kazanıyoruz. Mesela şu anda 577 metre gitmişiz ve bu bize 19 lira vermiş. Ve sonrasında 13 tane zombiye çarpmışız. Bu bize 5 lira vermiş. Ve ortalama olarak hızımız da 17 kilometre hızmış. O yüzden o da bize 5 lira vermiş. Yani toplamda 29 lira kazandık şu anda. Güzel güzel, gayet iyi. Bayağı iyi başladık bence. Şimdi bu 29 lira acaba ne alsak?
Bana pervane al. Pervane istiyorum lan.
Ne pervane mi istiyorsun? Açın lan pervaneyi.
Daha hızlı gitmek için.
<laughs> Oğlum pervane seni daha hızlı götürür mü hiç?
Ya ben istiyorum.
Manyak ya, bak 55 lira pervane burada. Olmaz, şimdi bizim 29 liramız var. Sen paramız yetmiyor ona. En iyisi şu an biz 25 liraya motorumuzu güçlendirelim. Hop güzel güzel mükemmel. 4 liramız kaldı, hadi bakalım gidelim bir daha.
Hazırım.
Umarım bu sefer daha çok gideriz ya. Bakalım ne olacak şimdi. İlerliyoruz böyle, hop güzel güzel, başlangıcı bayağı iyi yaptık. Bak bütün bu manyak zombiler çarpa çarpa gidiyoruz. Gidin lan. Ne yapıyorsun lan? Aa! Uçuyoruz bak bak mükemmel. Hop of, yok ediyoruz hepsini. Harika ya. Araba şu an manyak oldu ya, bak motoru güçlendirdik ya. Buraya çıkamamıştık, şu an çıktık. Aha. Of bayağı ilerledik. Anam dev zombi var. Oo ne oldu? Oo, ama bayağı ilerledik bu sefer. Bir öncekine göre çok daha fazla gittik. Bakın 716 metre gittik ve tam 41 lira kazandık. Çok güzel çok güzel. 45 liramız oldu ha, bak bununla da 37 liraya böyle buradaki motor parçasını alalım bakalım. Güzel aldık.
Lan onu niye aldın ya? Ben pervane istiyorum, pervane.
Ya alırız onu da ya, sen ne kadar manyak bir adamsın. Burada zombiler dünyayı basmış, sen hala pervane diyorsun ya. Çılgın manyak ya. Aha bak bak ne oluyor. Uf bütün zombileri şu an yok ederek başladık. Of harika gidiyoruz şu an. Hepsinin kafasına çarpıyoruz. Alın lan manyak zombiler sizi. Bak geliyor. Oh uçarak vurdum. Of kafasına düştüm, mükemmel. Oo güzel güzel güzel.
Ama üstte de zombi var ya. <laughs> Çok komik. Gel lan. Aa, ne vuruyorsun? Vururuz manyak, bak dev zombiye bak ya. Bu zombiler ne böyle? Aha çok gittik. Çok fazla gittik. Oh iyi ki çarptık ha. Tam da benzin bitmişti yani. Çarpmasak bizi yerlerdi orada. 48 liramız oldu, çok güzel. Ve şimdi 56 lira var. Aha bak pervaneye para yetiyor.
Anam sonunda pervanem olacak.
Ama ben lastik alacağım.
Lan bana bak, eğer lastik alırsam var ya hiçbir yere gitmem, kendimi patlatırım lan.
Ne, kendini mi patlatırsın?
Evet patlatırım.
Lan tamam be tamam, alıyorum pervaneyi ya. Sen ne kadar manyaksın. Neymiş şimdi bu? Arabanın arkasından pervane çalışıyor ve daha hızlı gidiyor. İyi bakalım, hadi aldık. Artık arabamızın pervanesi var. Acaba ne işe yarayacak?
Oh çok güzel oldu ya. Serinledim ha burada.
Lan sen bunu serinlemek için mi aldın?
Evet. <laughs>
Ulan ya şaplığa vuracağım bak buna. Aha bak ne diyor, pervane aldığımız için artık turbomuz var. Oha çok iyi lan, turbo var. Bakayım ne olacak basınca. Oha pervane bizi uçuruyor. Oha süper bir şeymiş lan pervane. Bu pervane dünyadaki en güzel şey, çok beğendim. Mükemmel ama basamıyorum daha çok ya. Pervanenin de şey varmış, limiti var, bitti bak. Ama güzel güzel, çok beğendim. Bayağı uçuruyormuş yani pervane. Çok iyi ya.
Ya gördün mü ha?
Evet evet gördüm seni manyak araba, çok beğendim pervaneyi. İyi ki almışız. Oh bak bak. Bunları da ezdik. Hadi bakalım, buraya biz hiç gelmemiştik. Oha üste çıktık. Oha. Aa bayağı geldik. Şu an rekorumuzu kırdık ha. Oha 958 metre gittik. Üstüne 56 lira kazandık. Çok güzel. Ve şimdi bununla artık.
Pervaneyi güçlendirebiliriz.
Hayır olmaz. Ya da olsa mı acaba ya? Ama bir kere lastik alayım lütfen ya. Çok içimde kaldı bak.
İyi tamam hadi al.
Oh be güzel lastikler, bakalım nasıl olacak geliştirince. Hop. Bu değişmedi.
Aha değişti lan.
Oha cidden değişti lan. He, arabanın üzerindeyken değişiyormuş, güzel. Buradaki resim aynı tamam. Ama artık arabamızın tekerlekleri daha büyük oldu.
Çok beğendim ya.
Ben de acayip beğendim. Şimdi çıkalım bakalım yollara. Yeni lastiklerimiz de var ya bak, manyak olacak. Bu pervaneyi tam böyle uçacağımız zaman basacağım, bir yerden havaya uçacağız, tamam mı?
Tamam abi süper.
Bence de süper var ya, çok manyak olacak bak. Sen burada basalım. Uçabiliriz. Of uçuyoruz. Uçuyoruz lan. Oha. Oh nereye uçtuk? Nereye uçtuk? Oha havalara uçuyoruz lan. Ne biçim gittik yuh. Manyak gittik manyak. Var ya rekor kırdık kesin bu sefer. Çok büyük rekor kırdık çünkü çok uçtuk yani. Böyle bir uçuş olamaz yani şu an. Dünyadaki en büyük uçuşu yaptık. Oha. Lan kutular çekilin yoldan. Manyak.
Kutular bunlar ya.
Kutuları hiç sevmiyorum.
Ben de ya, bu ne böyle hep kutular çıkıyor önümüze. Oha. Anam bir sürü zombi abileri ısırmayın lütfen. Yuh 1308 metre gitti. 75 lira kazandık. Çok güzel ya. Bayıldım resmen.
Ben de bayıldım ben de.
<laughs> Sen ne kadar manyaksın ya.
Sensin manyak lan.
Çılgın ya. Şimdi şu an bir sürü paramız var ha. Acaba bununla ne yapsak?
Pervane, pervane.
Ya oğlum ne pervanesi ya? Motoru güçlendirelim bak.
Pervane ya.
Ulan ya bak şaplığa vuracağım. Tamam hadi aldım pervane. Bakalım nasıl olacak. Aha aynı hala bu.
Aynı gözüküyor ama artık daha iyi.
Ulan ya şuna bak, aynı gözüküyor ama daha iyi diyor. Şimdi bak bu sefer daha iyi basacağım var ya, uzaya uçacağız bak. Göreceksin bu sefer, tamam mı manyak araba.
Uçamazsın ki, uçamazsın ki.
Uçacağım lan bak, göreceksin şimdi. Tamam burada basmayacağım bu sefer. Daha farklı bir yerde basacağım bak. Tam böyle büyük bir uçuş rampasında basacağım. Uzaya uçacağız lan. Dur, aha bak burası güzel. Basıyorum burada. Hop uzaya uçuyoruz bebeğim. Uhu. Of ne biçim uçtuk lan. Yuh. Çok iyiydi ya. Ulan galiba rekorumuzu kıramayacağız ya. Aha kıramadık rekoru. Ulan ama dur. Rekorun olduğu yere geliyoruz.
Oha, oraya geldik neredeyse, evet. Tam gelemedik ama baya yakındı. Ama bu sefer daha fazla zombiye çarpmışız. 26 zombi, yuh. Güzel güzel. Artık baya paramız oldu.
Pervane, pervane.
Ben silah istiyorum lan, hadi bakalım.
Ya olmaz.
Manyağa bak ya. Silah bir kere süper olacak.
Ne yapacağız lan silah?
Oğlum işte zombileri vururuz, onlara çarpmayız bu sayede, yavaşlamayız, anladın mı?
Oha, mantıklı lan.
Bence de o bak basıyorum burada, uf ulan tavana çarptık. Anam kaldık burada, dur. Evet, işimiz bitti artık burada. Elveda hayat. Elveda.
Hayır.
Ulan kaldık burada ya.
5 minutes later.
Oh sonunda ya, 352 liramız oldu ha. Artık silah alabiliriz.
Ya silah alma alma, pervaneyi geliştir.
Ya sen manyak mısın, bak silah mükemmel olacak, göreceksin şimdi bak. Bunu aldık. Of, artık bu otomatik olarak zombileri vuracak böyle tık diye. Onlar da bize çarpamadan onları yok edeceğiz.
Hadi bakalım ya. Umarım güzeldir.
Göreceksin ya, mükemmel bak. Şimdi aha sol üstte şu an mermi sayımız var. Tam 10 tane zombi vurarak yok ediyor. Güzel. Hadi bakalım şimdi çıkalım yollara. Hop mükemmel. Oha oha süper lan bu.
Oha lan, çok güzelmiş.
<laughs> Bence de ya, bayıldım ben buna. Bastım turboyu. Bastım turboyu, uçuyoruz bebeğim. Oho. Oha. Ne biçim uçtuk lan, yuh. Bu neydi böyle? Oha. Silah çok güzel ama mermisi bitti ya silahın. Daha çok mermi gerekiyor bize. Lan ne oluyor? Tahta var burada. Tahta var. Çıkamıyoruz. Aha çıktık, güzel. Harika. Ulan o kadar güzel uçmuştuk ya. Takıldık tahtaya orada. Neyse sıkıntı yok. Güzel güzel. Ben bayıldım bu silaha. Harikaymış yani. Hop gene aynı yere geldik ya. Bu binayı bir türlü geçemiyoruz ya. Çok zor burası. Şimdi bize benzin gerekiyor. Daha çok benzin.
Olmaz ya.
Olur olur bak çok güzel olacak. Benzini aldık. Artık araba var ya, hiçbir şey olmaz. Hadi bak bir de pervaneyi geliştiriyorum senin için.
Oley be.
Geliştirdim bakalım, güzel. Artık var ya araba manyak oldu. Şu an bak uçacak araba var ya bak çok fena şu anda artık. Of bak bak nasıl vuruyor ya. Arabamız artık hem uçuyor hem silahla hepsini yok ediyor. Şöyle basayım bakayım birazcık. Hop güzel. Anam. Lan bak bu iyi olmadı. Çarptık orada. Turboyu basayım biraz daha. Of mükemmel ya bak.
Bu turbo bitmiyor resmen artık.
Oo bak kırdık lan, dur tamam kırma ya. İşte böyle takılınca bazı yerlere yavaşlıyoruz, sonra yavaşlayınca iyi olmuyor. Oha bak ilk defa buraya girdik lan.
Ulan çok korkuyorum ya. Benzin bitecek bak.
Ya korkma, bu sefer manyak geldik bak, çok güzel geldik. Hadi geçeceğiz mi bu binayı ilk defa? Hadi bakalım geçecek miyiz ilk defa? Aha geçtik lan binayı ilk defa. Hadi bakalım rekora gidiyoruz. Ulan rekoru kırdık ha. Yeni rekorumuz be. Ve tam 85 lira aldık tek seferde. Resmen bitireceğiz ha, az kaldı. Bu paramızla.
Biraz daha turbo.
Ulan oğlum bak benzin var burada mis gibi ya. Aldım lan benzini.
Ya pervane istiyorum ben. Turbo istiyorum.
Tamam alacağız, üzülme sen ya. Bu nedir böyle? Manyak araba seni. 13. gündeyiz artık bak ne diyor? Day 13 yani 13 demek. 13. gün.
Mükemmel mükemmel.
Şöyle uçalım bakalım birazcık. Hop hop uçuyoruz buradan da. Oh mükemmel. Çok iyi gidiyoruz lan şu an.
Oha, rekor kıracak mıyız acaba?
Bence kıracağız var ya. Mükemmel rekor kıracağız bak şu an çok manyak gidiyoruz.
Oo, çok iyi gidiyoruz, çok iyi.
Cidden çok iyi gidiyoruz ya. Çekilin lan manyak zombiler. Açın lan yolları. Ana ne diyor?
Motor yandı abi.
Motor mu yandı? Oğlum benzin vardı ama daha ya. Nasıl motor yanabilir lan?
Zırh al, yoksa araban bozulur böyle ha.
Ne zırh mı? Ulan ya. İyi tamam hadi zırh alalım arabaya bakalım ne olacak. Aldım. Ne olacak şimdi?
Oha, arabanın ön tarafında artık dikenli böyle testere var. Süper oldu ha bu.
Abi araba manyak oldu ya.
Bence de araba çok manyak oldu bak bu sefer var ya, hiç kimsenin şansı yok. Artık motorumuzu kimse bozamaz şu anda. Çok çarptık ya etrafa, o yüzden büyük ihtimalle arabamız bozuldu. Ama bu sefer kimse bozamayacak arabamızı çünkü mükemmeliz yani. Testeremiz de var. Hop uçuyoruz böyle. Bastım turboyu. Oha nerelere gittik lan. Yuh.
Abi manyak gidiyoruz ya.
Cidden manyak gidiyoruz ama bak testere artık kesiyor bütün zombileri. Nasıl yok oldular bak, harika. Gidin lan buradan. Rekoru kırdık şu an. Aha rekoru kırdık gerçekten. Rekoru kırdık. Hadi ulaşacak mıyız? Diğer benzinliğe bak gidiyoruz şu an. Üstte çok az kaldı. Çok az kaldı ya. Keşke biraz turbomuz olsaydı. Of bayağı geldik. Çok az kaldı ya. Şuna bak. Resmen ucundayız. 103 lira aldık hem de tek seferde. Of mükemmel ya. Artık ya bence vakti geldi.
Pervanenin değil mi?
Ne pervanesi oğlum ya. Motorumuzu daha güçlü yapalım. Bak böyle bunu alacağım.
Dur alma. Bari şey al ya. Arabanın ağırlığını arttır.
Arabanın ağırlığı mı? Aha burada. Arabanın ağırlığı daha çok olursa eğer daha iyi kırarız yoldaki zombileri ve bütün engelleri. Doğru. Aldım bakalım hadi. Ne olacak görelim. Artık arabamız daha ağır böyle. Vurdu mu var ya oturtacak böyle lak diye. Aha bak nasıl çarpıyorum artık. Direktman kırıyor ha çarptığı anda. Mükemmel oldu. Uçalım bakalım ama böyle daha ağır olduğu için şimdi daha zor uçmayacak mı araba artık?
Yo bence gayet güzel.
Öyle mi? İyi tamam bakalım o zaman. Aha uzaya uçtuk lan, bu ne? Oha araba çok ağır. Her şeyi kırıyor yoldaki. Bak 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 o nasıl kırıyor ya? Çok manyak olduk ha. Bence rekoru kıracağız. Ama dur takılma burada. Güzel güzel. Manyak zombiler sizi ya. Bu bina çok tehlikeli bak. Bu binada çok takılmıştık bu binada ama artık geçtik oraları, güzel. Artık rahat yani, artık kolay buralar. Hemen geçiyoruz buraları da. Of mükemmel gidiyoruz, mükemmel. Rekoru şu an kırdık yani. Resmen rekoru kırdık. Oha hadi çok az kaldı. Hadi çok az kaldı lan. Hadi çok az kaldı dur. Ulan gelmiştik, telleri gördük lan. Ucundayız, şuna bak. 17 liramız oldu. Başardık neredeyse ya. Biraz daha benzin gerek bize, biraz daha benzin. Onu da aldık.
Artık olacak mı yani?
Bence var ya olacak artık, benzinimiz de var, mükemmel. 16. günde başardık bence. Diğer benzinliğe gidebildik. Ve daha başka benzinlik var. Başka bir araba var. Çok yol var ya böyle. Ne kadar çok zombi varmış dünyada. Bu ne böyle ya? Her tarafı sarmış bu zombiler. Bu zombiler manyak mı acaba? Niye dünyayı sarıyorlar ki? Amacınız ne oğlum sizin? Ha? Gidin lan buradan. Aha bak. Oo, <laughs> takıldı arabanın ön tarafına öyle. Oh çok güzel. Bu sefer bence yapacağız bak. Mükemmel çünkü başladık. Benzinimiz de var bol bol. Hiç takılmadan harika gidiyoruz şu an. Sence olacak mı arabacık?
Bence olacak abi. Ben inanıyorum yani.
Bence de bak mükemmel gidiyoruz şu an. Hadi bakalım of. Araba eğer bozulmazsa motorumuz falan çok iyi olacak. Güzel, testlerimiz çalışıyor. Hadi lan geldik. Geldik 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 geldik. Oha başardık başardık geldik. Oha çok iyi lan. Artık yeni bir garaja geldik. Buradan başlayacağız direktman. Bak ilerliyorsun haritada. Oha oraya ilerledik. Lan ne kadar uzun yolmuş ya bu. Yeni garajımıza bakalım. Oo fena ha, çok güzel. Ve ekstra 150 liramız da var. Harika. <laughs> Evet XO ailesi. Ben cidden bayıldım bu oyuna. Eğer bu oyundan daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Cidden aşırı fazla eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.